Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte size mevsimleri anlatacağım. Evet, ben de anlatacağım. Ablamla bir olup size mevsimleri anlatacağım. Çok heyecanlıyız. Hadi abla başla artık. Tamam kardeşim, başlıyorum. Öncelikle bir mevsim, bir yılda kaç tane mevsim olduğunu söylemek istiyorum. Kaç tane var abla? Hadi söyle, dinliyorum. Tamam kardeşim, ama biraz sakince dinler misin? Öncelikle bir mevsim, bir yılda dört tane mevsim vardır. Hangileri bunlar abla? İlkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Abla, biz ilkbaharda ne yaparız? Denize mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz? İlkbaharda havalar yeni yeni ısınmaya başlar. Yaz yağmurları yağar. Kırlar yeşillikle dolar. Topraklar verimli olur. Peki yazın ne olur abla? Yazın bol bol tatil yaparız. Meyveler çıkar, sebzeler çıkar. Abla biraz daha içerikli anlatır mısın? Anlamıyorum. Meyveler her zaman yok mu? Yaz meyvesi ayrı, sonbahar meyvesi ayrıdır kardeşim. Onları daha sonra içer- içerikli konuşacağız. Yazın ne olur abla? Yazın buharlaşmadan dolayı biraz daha grip, enfeksiyon hastalıklar olur. Neden abla? Çünkü çok fazla terleriz. Mesela dondurma yedikten sonra su içmeyiz. Bu bize hastalık yapar. Anladım abla. Çok karışık. Peki yazın ne yaparız daha biliyor musun kardeşim? Ne yaparız? Ben sana soruyorum, ne yaparız? Abla, tatile gideriz, piknik yaparız. Birlikte eğleniriz, oyunlar oynarız. Evet kardeşim, yaz çok güzeldir. Peki, peki sonbaharda ne yaparız abla? Sonbaharda güneş daha az ısı verir. Hava serin, yağmurlu ve rüzgarlıdır. Toprak suya doyar. Ağaçlarda yapraklar dökülür. Evet abla, kışın ne olur peki? Yağmurlar, kar yağışları başlar. Hastalıklar yine çoğalır kardeşim. Bol bol vitaminli şeyler yemeliyiz, içmeliyiz ve terlememeliyiz, kendimize dikkat etmeliyiz, sıkı giyinmeliyiz. Ya abla, sen anlatamadın, babam anlatsın bari. Tamam kardeşim, babamız anlatır bir dahaki sefere. O zaman biz abla kardeş olarak bu süreçte size keyifli bir sohbet sunduğumuzu düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın.